İstiyorum. Biraz önce bahsettiniz, dediniz ki alerjiler, hani mantarlar sebep oluyor alerjilere. Biz genelde hani sezonluk deriz, hani yaz oldu işte bahar oldu, alerjimiz nüksetti, alerjilerimiz ortaya çıktı ama bağırsaktaki mantarlar sebep veriyor. Onu da sizden öğrenmiş olduk.
O polen alerjisi, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, çeşit çeşit alerji türleri var. Farklı farklı.
Hı hı.
Polen alerjisi, çiçekler, bitkiler çiçek açmaya başladığı zaman milyonlarca, milyarlarca polen yayarlar. Döllenme tohumu. Bunu da mukozayı tahriş eder, tahrip eder. Alerji tetikler. Şimdi eğer ki kişinin işte bu homosistein nedeniyle damarlarında yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa ne olacak? Kan sulandırıcı, efendim yok tansiyon, yok kolesterol hapları. Almanya'da bir dostum gittim ziyarete. Oturamıyor adamcağız. Niye oturamıyorsun dedim. Kolesterol hapı kullandım dedi. Kolesterol eriyeceğine dedi, kaslarım erimiş dedi. Kalıyor. Adamcağızın leğen kemiğinin etrafı, kalçasının etrafındaki kaslar erimiş. Yani kolesterol eriyeceğine kaslar erimiş. Koltuğa bile oturamıyor. Yumuşak yerlere minder getirmiş ekstra evden.
Böyle bir şey olabiliyor mu peki?
Tabii kasları eritiyor, kolesterol eriteceğine kolesterol hapı. Sandalyeye oturamıyor. Koltuğa oturamıyor. Ekstra evden yumuşak yumuşak <laughs> şeyler getirmiş. İçi tüylü. Onların üstüne oturabiliyor. Her tarafı batıyor. Kaslar, bütün kaslar erimiş. Kalçası. Yani leğen kemiği, kemik de artık dışına çıkıyor.
Bütün sağlığı bozulmuş zaten.
<laughs> Sinirler eziliyor. Tabii.
Hem psikolojisi hem sağlığı.
Sağa yatıyor, sola yatıyor. Oturamıyor bir türlü. İkide bir sağa yatıyor, sola yatıyor. Oturma şeklini değiştiriyor. Bu nedenle insan rastgele ilaç kullanmamalı. Kimyasal ilaçlar çok tehlikeli. Zaten biliyorsunuz kolesterol haplarından ölüm vakaları çok çok yaygın.
Peki bu kişiye bir şey önerdiniz mi? Genelde hani biz hallederiz, çözeriz, hiç merak etmeyin diyorsunuz. Yaklaşımınız hep öyle.
Evet.
Bir şey önerdiniz mi? Sağlığına kavuştu mu?
Tabii. Şimdi bu enginar, enginarın yaprağı, bu yemek yapımında kullanılan çiçek tabanı değil. Çiçek tabanının birleşimindeki etken madde çok çok az, yok denecek kadar, sıfıra yakın. Esas etken madde bitkinin yaprağında, gövde yaprağında.
Ki o yaprağı da hemen hep atılır zaten, değil mi?
Ve millet tanıma, vatandaş tanımadığı için.
Bilinmediği için zaten atılıyor.
Evet. Bununla ilgili, enginarla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Profesör Doktor Fintelmann Almanya'da, Hamburg'da Riesen Hastanesi'nde 593 tansiyon, kolesterol, lipid, trigliserit gibi değerleri, kan değerleri yüksek olan ve karaciğer yağlanması olan insanlar üzerinde denemiş. Etkisi ispat edilmiş. Yüzlerce klinik araştırması var.
Her türlü tansiyon, lipid, trigliserit rahatsızlığına karşı enginar dünyada en etkili bitki. Zeytin yaprağı da aynı şekilde kolesterol, lipid, trigliserite karşı etkili. Biz bununla ilgili bu dostumdan dolayı yıllar önce, takriben 20-25 yıl önce de onu ben o şekilde görünce araştırdım, dedim şunu şunu kullan dedim. <laughs> Ona bir çay hazırladım Antalya'da. 6 hafta sonra rahatladı. Kimyasal ilacı bıraktı. Şimdi ben ondan hareketle yıllar önce böyle bir çok özel bir formül geliştirdim ve çok çok daha etkili. Nedir? Enginar ekstraktı, Devedikeni ekstraktı, şahtere ekstraktı, kara hindiba ekstraktı, mahonya, 19 çeşit bitki ekstraktı içerir.
Yine 19 çeşit bitki var içinde.
Evet. Şimdi neden diyeceksiniz, hem burada mesela enginar ekstraktı, Devedikeni ekstraktı, şahtere ekstraktı. Bunun üçü de karaciğerle ilgili. Üç farklı formül. Neden üç farklı? <clears throat> Enginar, karaciğer yağlanması, kolesterol, lipid, trigliserite karşı. Devedikeni, karaciğer zehirlenmesi, hepatit B, hepatit C'ye karşı. Şahtere ise safra taşı, safra çamuru ve safrada oluşan polipe karşı. Üç ayrı, üç farklı formül. Şahtere, Devedikeni, enginar.
Enginar.
Etki alanları farklı. Üçü de karaciğer için. Çok mükemmel. Mesela vatandaşın diyelim ki safra kesesinde taş veya çamur var. Ameliyat edilmesi, alınması gerekir hemen acil. Yok, ameliyata gerek yok. Kullansın, yavaş yavaş hiçbir şey kalmaz. Safra akışını şahtere artırır, temizler, arıtır. Bu da şahtere çok çok acı. Çayı içilmesi zor.
Hı hı.
Bu nedenle bunun kapsülü, yani geliştirdiğimiz bu formül çok çok etkili ve mükemmel.
Biz biraz önce enginardan bahsettik. Hatta siz söylediniz hani enginarın yapraklarından ve çok acıdır dediniz. Hani biz şimdi sevgili izleyenlerimize söyleyelim. Yani onu o şekilde kullanmasınlar. Bunun ekstraktı önemli çünkü.
Tabii.
Ekstraktının kullanılması gerekiyor.